Yayınlandığı günden itibaren pazartesi gecelerinin en keyifli komedi dizisi olan Baskül Ailesi'nde bu hafta olaylar ve kahkahalar birbirini izliyor. Gürbüz Bey Ankara'ya yanlış valizi alıp gidince evde mahsur kalan Baskül ailesi ne yiyecek?
Keşke kötü kalpli insanlar olsaydık. O niye? Süreyya lahmacun yapar yerdik.
Evde kilitli kalan baskülleri kim kurtaracak?
Sizi oradan kurtaracak olan birisi varsa o da benim.
Pazartesi gecesi sofralara bir tabak daha koyun. Baskül ailesi evinize misafir oluyor.
Sana vurgun, sana yenik, şu zaman uğrayım.
Hazır ablam yokken rahat rahat iki laf ederiz.
Artık hiç sakınmıyorlar beraberliklerini.
Sen de Alpay'la aynı şeyi yapmıyor musun?
Yapmaz olaydım.
O hanım senin.
O hanım benim halam.
Hamiyet Hanım nerede? Ümit Bey'le çıktılar efendim.
20 senelik evliyim Hamiyet Hanım.
Bilmiyordum. Peki, bundan sonra geceyi dışarıda geçirmem.
İş biraz resmiyete dökülsün artık. Madem evleneceksiniz.
Bunu da nereden çıkardın Adalet?
O masaya benimle birlikte neden oturmadığını söylesen.
Alpay kırıcı oluyorsun, dikkat et.
Bana bir kere sarılır mısın? Çok korkuyorum.
Gel. Bak, ben bisikletin arkasından tutuyorum.
Fırtınalarda heyecan yine dorukta. Ebru Kürşat'tan sonunda ayrılıyor.
Ne oldu?
Tamam, boşandık.
Yakup Kaptan'la konuştum. Gece 11'de Kuruçeşme iskelesinde bizi bekleyecek.
Harika.
Ben hiçbir yere gitmem.
Sen delirdin galiba.
Gönül Cebeci yeniden Kürşat'la kaçma planları yapıyor.
Senin desteğine ihtiyacım olabilir.
Pekala.
Ebru ve Ferit arasındaki gerginlik bitiyor mu? Emrullah bir taraftan düğün hazırlıkları yaparken diğer taraftan Ebru'nun getireceği parayı bekliyor.
Oo, senin yeni damat çok yakışıklı olmuş bugün.
Şu dilini keseceğim senin bir gün.
Ne parası kızım? Yine neler oluyor Allah aşkına?
Çıldırmış bu insanlar.
Sürpriz gelişmelerle Fırtınalar Salı akşamı Interstar'da.
Siz hükümet.
Doğru bakış. Ciddi sorunlar.
Hayır, arkamıza bakmazsak.
Yanımdaysa sonra.
Çarpıcı konular.
Gazeteci olarak bunu nasıl
Saygılı yaklaşım.
O kadar çok.
Açık sözlülük.
Bizler sizlere seçtik.
Düzeyli sohbetler.
Resmi bilgilerin rejim sıkıntısı.
İçten tavır.
Ulaşmanın düşünce sapık
Etkili habercilik. Canlı, renkli bir gece. Sloganımız her şey insan için. Pınar Türenç'le 8. Gece.
Şu Fırat'ın suyu akar
Türkiye'nin beklediği yılın dizisi başlıyor. Fırat. İbrahim Tatlıses'in hem oynayıp hem de yönettiği süper dizi, efsaneleşen türkünün Fırat kıyılarından başlayıp izleyen herkesi kendine bağlayacak, herkesin yaşamından bir şeyler bulacağı olağanüstü öyküsü. Dev oyuncu kadrosuyla, muhteşem çekimleriyle ve dillere yerleşen türküsüyle Fırat ve İbrahim Tatlıses bir kez daha gönüllere taht kuracak. İbrahim Tatlıses, Aydemir Akbaş, Gülben Ergen, Oya Aydoğan, Elif Kramer, Yusuf Sezgin ve Ekrem Bora Fırat'ta buluştu. Yılın dizisi geliyor. Her cumartesi akan sular duracak, Fırat akacak.
Oo Mükremin abi. Ne bu böyle iki dirhem bir çekirdek?
Ne yani, sen bana çerez mi demek istiyorsun?
Güle güle ah, güle güle. Ay. Bu kız da aşkını kalbine gömdü güya. Ama çıkartıp çıkartıp otopsi yapıyor. Şimdi sabaha kadar ağlar bu.
Tamam, ben de çok ihmal ettim senin okulunu. Mesela en azından matematik derslerine benim girmem lazımdı. Bayağı kesir seni.
Tamam abicim, tamam.
Aksaray ne lisesi?
Erkek Lütfiye.
Sen oradan mı mezunsun?
Hayır, fakat orada çok tanıdığım var.
Kızıllıoğulları! Bana en son böyle espri yapan adamı boktan ve eğlence programının arasına gömdüm, biliyor musun? Skeç mahiyetinde.
Ben sizin dükkanı soyuyordum.
Niye soyuyorsun kızım? Onun bütün vitamini kabuğunadır.
Anne, yine başladın faaliyetlere. Yahu istemiyorum, ben evlenmeyeceğim.
Sana Vesile teyzenin yeğenini istiyorlarmış. Aslı var mı? Yoksa Nusret Aslı'nın aynısı mı?
Mükremin de ne oluyor çocuğum?
Büyük baba, sakın beni durdurmaya kalkmayın.
Kara Melek izleyicileri, uyarıyoruz. Kaçırılmaması gereken muhteşem bir bölüm geliyor. Tutkunu olduğunuz Kara Melek bu hafta sizi gözyaşlarına boğacak.
Şule intiharın eşiğindeymiş.
İntihar edecek kadar mutsuzmuş.
İntihar mı? Şule mi?
Yeter! Yeter!
Murat, doğrusu çok şaşırdım.
Engin Yasemin'i öldürmeye kararlıdır. Yasemin ise her şeyin farkındadır. Ama bu ölüme teslim olur. Çünkü Engin'i çok sevmektedir.
Hiç paramız yoktu ama aşkımız vardı. Sanırım çok kısa sürecek.
Hem melek hem de şeytan.
Gitme.
Ağlayan ve ağlatan
Burada kal lütfen.
Bu hafta Kara Melek'te ölesiye bir aşkın, ölümüne sevdanın tanığı olacaksınız. Ve gözyaşlarınızı tutamayacaksınız.
Lütfen. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.